Merhaba arkadaşlar, BerSel'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün ağlayan pasta yapacağım oğlum için. O çok seviyor. Evet, ve çok pratik, çok kolay. Herkes yapabilir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyin, like bırakın, tatlı yorumunuzu bırakın. Evet, dilerseniz geçelim malzemelerimize. 4 yumurta var. Bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, 4 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı kakao, bir vanilya şekeri ve bir kabartma tozu. Malzememiz bunlar. Evet, vanilya şekerini ve toz şekeri ilave edip karıştırıyoruz. İyice eriyene kadar çırpalım. Evet arkadaşlar, bu arada ben Ümmü.
Kararlıyız yazıyla paylaştı. Hedefte terör örgütünün Zap ve Haftanin'deki kampları vardı.
Lütfen kanalıma destek olun, izleyin. Desteğin sayenizde inşallah büyüyeceğim.
Hedeflerin tam isabetle vurulduğu operasyonda 8 terörist öldürüldü.
Hep beraber büyüyeceğiz. Evet, aşama aşama unu da ilave ediyorum.
Ve bir başka hava harekatı yine Irak'ın kuzeyine düzenlendi.
Karıştırarak.
Bu kez hedefte APO'nun celladı olarak bilinen PKK'nın infazcısı Kasım Engin vardı.
Ve kakao da ilave edeceğiz birazdan.
Bu da onu ele veren son röportajı oldu.
Evet.
10 milyon lira ödülle aranan o hainin yeri o Trist hayatını kaybeden George Floyd'un ismi hepimizin aklına kazındı artık.
Uzun zamandır atmamıştım video. Evet, kakaomuzu da ilave edelim.
Yaşadığı zulüm yüzünden dünyanın dört bir yanında protestoları tetikledi. Ölümden 2 hafta sonra da annesinin yanında vefat etti.
Sütümüzü de ilave edelim.
Hani hep soruyoruz ya, koronavirüs sonrası dünya aynı yer olmaya devam edecek mi diye.
Tekrar. Bu sefer çırpmadım. Bu sefer sadece karıştırdım.
O ölüm de ardından bir soru bıraktı. Amerika'daki özgür şiddet kesilecek mi? Öyle görünmüyor ama bazı şeyler değişiyor diyoruz.
Birbirine yedirdim harçları, hamuru.
Şimdi ekranlarınıza getireceğimiz New York Dünya borsalarının kalbinin attığı, kapitalizmin kalesi New York'ta bugünlerde sosyalist sloganlar yankılanıyor.
Evet, ben borcama yaptım.
Hani bu iftarların ismini olanları polis o otomobilin lastiklerini patlatınca kamera hem o anı hem de sonrasında yaşanan büyük dramı kayda aldı.
Borcamı yağlamadım. Zaten gerekmiyor da. <clears throat> Islak olduğu için yani çıkarmada bir sorun çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Ben gittiğim kanallarda videoları sonuna kadar izliyorum.
Nefes kesen takip tam 150.
Lütfen yalan konuşmayalım.
İzliyorsanız izledim deyin. Çünkü her şey YouTube Studio'da takip edebiliyorsunuz. İzlendiğini, izlenmediğini oradan takip edilebiliyor. Ve geçenlerde videonun altına birisi yorum yaptı. Yemin ederek 30 dakika izlediğini yazmış. Ben de onun kanalında 30 dakikalık bir videosunu izledim. Ve ertesi gün baktığımda izlenmemiş benim videom. O kanala bir daha gitmiyorum. Ve çıkıyorum o kanaldan. Evet, tarifimize geri dönecek olursanız keki fırına verdim. Önceden ısınmış 170 derecede alt üst ayarda. Sosunu hazırlıyoruz şu an. 2 çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı nişasta, çeyrek çay bardağı toz şeker. Bunları çırpıyoruz. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Biliyorsunuz kakao biraz zor eriyor. <clears throat> Evet. Ve 200 gram bitter çikolata kullandım ben. Onları da içine ilave ettim ve ocağa alacağız. Ay, ne zormuş bu kanal işi. Evet, ocakta çikolatalar eriyene kadar karıştıralım. İlk fotkurdamaya başladığında lütfen dikkat edelim. Kıvamını çünkü dengeli yapmamız lazım. Akışkan bir şekilde. Sürekli karıştırıyoruz. Benim oldu. Hatta ben bir çeyrek çay bardağı süt ilave ettim içine. Biraz koyu olduğu için açtım yani. Kremasına geçelim. Ben 400 mililitrelik sıvı krema kullandım. Siz krem şanti de kullanabilirsiniz. Ve 2 paket krema sıklaştırıcı ve 2 paket vanilya şekeri kullandım içine. Evet, gördüğünüz gibi çırptım. Evet. Kekimiz de soğudu. Yani buzdolabından çıkmış soğuk süt. 1,5 su bardağı süt ilave ediyoruz. Kürdanla ilk önce deliyoruz tabii ki. Göreceksiniz, hiç kesmedim. Nasıl çektiğini sütü. Muhteşem. Evet, sütü çekti. Gördüğünüz gibi. Hiç kesmedim burasını. Şimdi krem şantimizi buzdolabından çıkardım. Üzerine yayacağım. Düzgün bir şekilde. Evet arkadaşlar, sizden ricam videolarımı izleyin. İnanın ben de sizinkileri izlerim. İzliyorum zaten geldiğim zaman. Evet. Düzledik. Nala, televizyonu mahvedeceksin. Çık oradan. Benim kedi de televizyon delisi. Sinek görüyor orada. Evet, çikolatamız da soğumuştu, ılımıştı yani. Yani ılık dediğim sıcak ılık değil de soğuk ılık olacak. Yoksa kremamızı eritir. Her tarafına gelecek şekilde döküyoruz.
Metodo Nescafe ile 5.99.
Sonra düzleştiriyoruz. Dikkatli bir şekilde yapıyoruz ki kremayla çikolata sosumuz birbirine karışmasın.
Evet. Gördüğünüz gibi. Nala! Yaramaz. Devirdin yine. Ne devirdin?
Ja, schön.
Evet. Muhteşem görünüyor. Keki de ıslak. Gördüğünüz gibi. Tadı da lezzetli. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Like bırakın. Tatlı yorumlarınızı.